Robotik protez cerrahisinde tam diz ya da total diz protezi ile yarım diz protezi arasında fark nedir? Aslında ikisi tamamen farklı cerrahiler. Total diz dediğimiz dizin bütün eklemini temizleyerek tamamen dizi proteze değiştiriyoruz. Yarım diz protezinde sadece sorunlu bölge, bu dizin iç kısmı olabilir, dış kısmı olabilir veya diz kapağı olabilir. O bölgeleri proteze değiştirmek. Dolayısıyla robotik cerrahide total protezle yarım diz protezi arasında en önemli temel fark hastalığın yaygınlığı veya sınırlılığıdır. Robotik protez özellikle yarım diz protezinde hastanın dizini yürüyormuş, oturma şeklinde yani her açıda hareket ettirerek en dengeli ve dizin yapısına en uygun protezi uygulamamızı robotik makoplasti sistemi sağlamakta.